İstanbul Kitap Fuarı'ndan. <laughs>
Aynen, ben cahil değilim tamam mı?
Yani Ahmet bila arjul.
Peki ne demek istiyor burada?
Ayaksız Ahmet. Evet arkadaşlar, İstanbul Kitap Fuarı'ndan herkese merhaba. Ee, biz son anda haberdar olup hızlıca buraya geldik ekip arkadaşlarımla. Onlar da kitap alacaklardı. Ben de birkaç tane test kitabı bakmam gerekiyor. Bir malum hazırlık yapıyorum. Ee, şöyle bir şey var. Metrolar, buraya gelen metrolar çalışmıyor. Normalde buraya ulaşım dünyanın en kolay ulaşımı. Metroya atlıyorsunuz, ücretsiz aktarmayla beraber burada otuz beş kırk dakikada burada oluyorsunuz. Fakat şu an Şirinevler Meydan'dan buraya gelen ücretsiz otobüsler var. Tabii ki seneye de böyle olur mu bilmiyorum. Bu metronun şu anda çalışmamasından dolayı bu şekilde. Her sene bu tekrarlanıyor. Sadece geçen sene pandemide tekrarlanmamıştı, açılmamıştı. O zaman da zaten hiçbir yer açılmamıştı. Haberdarsınız zaten bundan. Ee, önümüzdeki yılda arkadaşlar bu aylarda İstanbul Fuar Merkezi'nde kitap fuarı açılacak. Kısaca bahsedeyim, belki içeride konuşmak hani zor olabilir. İçeride arkadaşlar çocuk edebiyatından, e, dil bölümlerinden bir sürü dil bölümü var. Sonra Y K S, K P S S, Y D S ile alakalı bir sürü bölüm var. Ayrıyetten iki üç yıldır da e, Arapça bölümü var. Arapça bölümünde de klasik kitaplardan tutun e, güncel kitaplara kadar bütün eserler var, mevcut. Buralara e, gelip, yani İstanbul Fuar Merkezi'ne gelip e, ziyaret edebilirsiniz. Hiçbir şey almasanız da en azından böyle fikir sahibi olursunuz. Normalde kitap fuarları arkadaşlar, ben şöyle son beş yıldır kitap fuarından asla alışveriş yapmıyorum. Nereden alışveriş yapıyorum? Zaten biliyorsunuz nereden yaptığımı videolarımda. Çünkü burada bazı yayın evleri indirim yapıyorum diyerek e, fiyatı normal tutuyorlar veyahut da bir tık daha fazla tuttuğu oluyor. Bunu geldiğinizde de görebilirsiniz. Ben neden geliyorum peki? Şimdi test kitapları internette de pahalı, burada da pahalı ama internette açıp bakamıyorum. İnternette karıştıramıyorum. O yüzden burada bakacağım. Beğendiklerimi not edeceğim. Eğer ucuz gelirse internetten de karşılaştırıyorum hemen. Size de onu tavsiye ederim. Köpek geçti bu arada. Size de onu tavsiye ederim. O, o, o şekilde alabilirsiniz. Şimdi kitap fuarına doğru. Kitap fuarının hemen girişinde e, sergi alanları var. Resimler sergilenmiş. Bir de el yapımı bir takım malzemeler var. Burada kadınlar satıyor. Kermes gibi düşünebilirsiniz. Hemen arkamızda da sanat eserleri var. Bunlar amatör Arap sanatçılar tarafından yapılmış. Ve o tarafta da var şöyle. Ve şurada da var. İçinde ama güzel eserler var. Şöyle bak tam karşımızda.
Gördüğünüz güzel eserler var. Şimdi de kitap fuarına doğru. Evet arkadaşlar, şu an kitap fuarının içindeyiz. Ee, burada sadece Arapça kitapların sergilendiğini şimdi öğrendik. Normalde daha önceki senelerde e, hem Türkçe hem Arapça vardı. Bu sefer sadece Arapça yapmışlar. Ben de anlayamadım neden böyle olduğunu. Gerçekten bilmiyordum yani. Ekip arkadaşlarım da bizi kandırdın diye bana sitem ediyorlar ama ben de bilmiyordum, haberdar değildim. Şimdi şöyle alacağım bir şey yok. Fakat yine de gelmişken e, hani benim branşım gereği şöyle bir gezeceğim, bir bakacağım neler varmış. Kitap fuarı buradan ibaret. Burası sol kanat, burası sağ kanat, bu da ekip arkadaşlarımızdan biri. Evet arkadaşlar, büyükler için e, tefsir kitapları, hadis kitapları olduğu gibi çocuklar için de burada Arapça hikaye kitapları var. Buyurun, alabilirsiniz. Arkadaşlar kitap fuarı diye geldik. Şuraya bak. Bal satıyorlar. Kitap fuarı mı, bal fuarı mı? Ha? Evet arkadaşlar, kitap fuarından çıktık. Çünkü ben tek kitap bakacaktım. Arkadaşlar da dünya klasiklerinden ve Türk klasiklerinden kitap alacaklardı. O yüzden sadece Arapça olduğunu fark ettik, gördük. Ee, çıktık. Şimdi hızlıca buradaki sanat eserlerini göstereceğiz. Sonra da başka bir fuar merkezine gideceğiz. Evet arkadaşlar, kitap fuarından çıktık. Demin içeride de anlattığım gibi sadece Arapça kitaplar, Arapça fuar olduğu için e, biz de Test <clears throat> Biz de Arapça kitap almayacağımızdan dolayı, çünkü ben her sene yapılan gibi Türkçe ve Arapça karışık zannettim. Sadece Arapçaymış. Arkadaşlar dünya klasikleri ve Türk klasiklerinden alacaktı. Ben de test kitabı alacaktım. O yüzden hızlıca çıktık içeriği gezdikten sonra. Şimdi burada birkaç fuar daha var. Biliyorsunuz bu İstanbul Fuar Merkezi'nde sürekli her ay fuar yapılıyor. Bir teknoloji fuarı var, uzay teknolojileri. Bir de en başta bir teknoloji fuarı vardı. Birbirinden ayrı. Eğer girebilirsek oraları bir ziyaret edeceğiz. Bakalım, gidiyoruz oraya doğru. İkinci fuar alanına geldik. Burası uzay teknolojileri fuarı. E, zaten şöyle hemen gösterelim ekip arkadaşım. Şuradan hemen başladığımızda bakın mekanik kollar, mekanik işte bir takım üç D yazıcılar vesaireler var. İleriye doğru neler varmış biz de bilmiyoruz. İlk defa <laughs> böyle bir yere geldik. Şimdi beraber göreceğiz. Haydi bakalım. Uzay teknolojileri fuarından çıktık <laughs> çünkü hiçbir şey anlamadık. İçeride bir sürü mekanik aletler, kollar vesaireler var. Hassas tartılar var. İşte üç D yazıcılar var. Tabii ki onları anladık ama hani ne yapacağımızı, ne konuşacağımızı bilmediğimiz için <laughs> sadece video alıp çıktık. Sizin böyle bir merakınız varsa gelebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Kalite nokta com, şey kalite fuarı nokta com arkadaşlar, oradan buraya gelebiliyorsunuz. Oradan takip edebilirsiniz. Her sene burada fuar yapılıyormuş. Bu şekilde uzay teknolojileri fuarı. Eğer isterseniz, arzu ederseniz, sevdiyseniz her yıl buraya ziyarete gelebilirsiniz. Şimdi diğer bir fuara gidiyoruz. Haydi. Evet arkadaşlar, üçüncü fuar alanına geldik. Ee, İstanbul Fuar alanında burada üçüncü fuar burası. Burası güvenlikle alakalı, güvenlik kameralarıyla alakalı ve siber e, güvenlikle alakalı bir fuar. Hızlıca bir bakalım. Hemen arkamızda, hatta şöyle çekelim şurayı. Bakın burada güvenlik kameraları var, çeşitleri var. Oradan izleyebiliyorsunuz. Şöyle gel gidelim oraya. Şu an mesela kameralar tek tek burada arkadaşlar. Bizi çekiyor. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü buradan karar verip alabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an Seagate'in e, önündeyiz. Bu nedir? Burası güvenli bir şekilde depolama alanıdır. Şöyle ileriye doğru gidelim. Ben de bunun altı yıl önce aldığım bir hard diski var. Hala kullanıyorum ve gerçekten güvenli depolama sağlıyor. Seagate. Evet arkadaşlar, Aselsan'ın bölümündeyiz. Aselsan'ın ürettiği değerler burada sergileniyor. Güvenlik kameraları, tarama bölmeleri, gözlükler, Aselsan. Evet arkadaşlar, bu da AFAD güvenlik aracı. Merhaba. Kimse yok. Burada bir telsiz var. Çıkaramıyorum çünkü korkuyorum <laughs> kıracağım diye de. Burada da bir izleme mekanizması var. Tabii ki kameralar kapalı şu an. Aynı ne gibi? Şuraya bak. Aynı Amerikan filmlerindeki gibi.
Ama Türkiye.
Evet. Telsizler var. Evet, başka bir yerde görüşmek üzere.
Verilirken bir sanal gerçeklikte veriyoruz. Buradaki tek farkımız bu. Bunları verirken de işte maliyetler düşüyor. Daha akılda kalıcılığı sağlıyoruz. İşte sürekli davranışa dönüşmesini sağlıyoruz. Normal şartlarda bir eğitim işte kırk elli dakika sürerken burada sekiz ila on dakika sürüyor ama unutulmayacak bir hale geliyor. Tabii biraz eğer hani bu kanalımız için doğru bir içerikse o zaman şey
Doğru bir içerik evet. Eğitimle alakalı.
Evet, sınırlı bir kontenjanımız var maalesef.
öğrenciler öyle üç tabii tabii.
Yani her on sekiz ay sürüyor program. Bir sene içerisinde iki grubun çakıştığı belli bir dönem oluyor. Dolayısıyla ancak yirmi yirmi beş kişiyi mezun edebiliyoruz on iki ay içerisinde. Dolayısıyla da tabii ki seve seve başvurular, çok fazla başvuru oluyor ama en çok ihtiyaç sahibi olan, en istekli olanları seçmeye çalışıyoruz ki onlar gerçekten sonrasında inanılmaz başarılı oluyorlar. Bizde tabii şöyle de bir şey var. Ee, daha mezun olmadan bizi tanıyan sanayi kuruluşları gelip bizimle teknik mülakatlar yaparak hemen zaten o kişilere bünyelerini alıp çalışma hayatına kazandırıyor.
Hemen hızlıca bir meslek hayatı.
Aynen.
Evet arkadaşlar, üçüncü fuar alanından da çıktık. Normalde biz buraya kitap fuarı var diye gelmiştik. Kitap fuarı dokuzuncu holde. Fakat şöyle bir şey, normalde her yıl hem Arapça hem Türkçe kitapların olduğu bir kitap fuarı burada yapılıyordu. Fakat bu sene ne hikmetse sadece Arapça kitap fuarı var. Bizim de Arapça alacağımız bir şey olmadığından hızlıca oradan çıktık. İkincisi uzay teknolojileri olan bir yere girdik. Orayı izlediniz zaten. Orada da pek e, Hani anlaya şey yapamadık. Buradaki son girdiğimiz e, fuar alanında ise güvenlik, siber güvenlik, güvenlik kameraları, teknolojileri ve e, işte yangın dedektör vesaire gibi teknolojiler vardı. Bunlar daha çok hani ilgilendiğimiz şeyler. En azından hayatımızda yangın, sel vesaire olduğundan biliyoruz. Onları böyle severek baktık, inceledik ve birkaç tane yerle işte görüşme yaptık. Böylelikle gezimizin sonuna geldik. Ee, beni izlediyseniz sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Böyle bir gezi yaptık. Ne yaptık ben de anlamadım. <laughs> Böyle bir gezi yaptık. Ee, izlediyseniz teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.